Antrenmandan sonra serbest ağırlık. Herkes bir şeyler yapıyor. Şampiyonlar. Emincan biceps çalışıyor. Çıkartarak. Çıkar. Piramide çıkartıyor. 8 tekrar yaptı dinlenmeden. 10 tekrar. Sonra dinlenmeden 12 tekrar bisepse. Gençler burada hiç durmadan 7 dakika boyunca yukarı yaptılar. Şimdi şınav yapıyorlar. Antrenman sonrası böyle bir kümeleniyorlar çocuklar. Kardiyo. Evet, görüyorsunuz. Antrenman bitti. Bugün güreş antrenmanımız vardı. Şampiyon koşuya geçti. Takıma girenler de bir güreş sonrası dinlenme. Diğer arkadaşlar eksik yerlerini çalıştırıyor. Evet, çoban. Siz ne yapıyorsunuz Ahmet? Yukarı yaptın, anlat bakalım bir.
Hocam bizim hareket iki hareket kombinasyon var.
Bir göster. Kaç tekrar?
Hareketimiz 12 tekrar. Hem squat hem de şuradan yukarı basıyoruz.
Evet.
Ardından hemen
Kaç tane yapıyorsun onu?
12 tekrar.
12 tekrar sonra?
10 tekrar, ayaklar sabit.
Ayaklar. Evet. Sonra tekrar başa öbürüne mi?
Tekrar başa.
Kaç set?
4 set.
4 set.
12, 14 set.
Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Bu da ekibin.
Bak orada böyle antrenman sonrası eşli karın egzersizleri yapıyorlar. Samsunlular. Furkan Bayrak, Alperen. Bak.
O zaman bir çık bir daha.
İbrahim Tekin. Osman sen ne yapıyorsun? Bir göster bakalım ne yapıyorsun? Antrenman sonrası omuz başları için.
Cenk hocam ben de.
Bu da Ali Cengiz. Ali geçen sene dünya üçüncüsü oldu. Bu sene şimdi Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonluk bekliyoruz. Evet Ayan. Ayan hocam.
Vay, halata çıktı vay.
Değerli öğretmenimiz halata çıkıyor. Osman sen niye bunu yaptın? Neyin tamamlayıcısı olarak yaptın?
Omuz başları bench yaptım.
Evet.
Sonra şu yukarıya doğru tekrar Sonra omuz başlarımı yaptım.
Yukarı pres. Evet. Güzel. Bu omuz ağırlıklı.
Sonra şınav yapacağım.
Hep omuz ağırlıklı.
He, omuz ağırlıklı.
Neyse.
Hocam sırt yükleyeceğiz.
Ben şimdi ilk setimi yaptım. Şimdi ne yapacağız?
Hocam sen yap. Hocam normal bunu 12 10 ya.
Bu da mı süper set?
Aynen hocam. Yok, piramit çıkacağız hocam.
Tamam neyse ben.
Normalde bunu yapmıyorum.
Direkt.
Gidemiyor.
Ayağı biraz da kafaya biraz daha yakın. Yakın. Yukarı ileri doğru. Ayağın basar basmaz çekmen lazım. İki hamleli değil, tek hamleli. Çekiyor, hemen atıyorsun. Gel Murat'a yap, o ağır biraz.
Hatta ayağın gözüksün şurada.
Evet. Bir tane de at bakalım. Murat abisi atabilir mi?
Nasıl? Harat mı yapsam?
Ya bir tane atsın yani, göstersin, hareketi tamamlasın. Bak, ayak kafaya kadar yakın. Direkt basar basmaz. Çok güzel. Murat, çiftten göster bakalım. Sen güzel yapıyorsun bu hareketi. Çiftten
Anlatarak mı göstereyim usta?
anlat da biraz sesini yüksek yap ama.
Usta şimdi çiftte adam üstünde kalıyorum ilk önce.
Tamam.
Direkt adam üstünde iyi kalıyorum buralarda. Ayaklarımla, şu ayaklarımla da ayağımla da baskı yapıyor. Burada.
Bir tane de sen at bakalım, o sana attı. Ben de çekerdim çift. Ama ben çırpma yapardım oradan.
Yine aynı burada baskı kuruyor. Burada.
Biraz sesli. Evet. Bakın bu adam çifte gittiğinde ilk önce bacaklarının üstüne oturuyor. Yandan bir otur bakalım, nereye oturuyorsun?
Bacağın şurasına.
Bak ilk önce yürümesini engelliyor.
Burada.
Omuzda da üst taraftan yürümesini kesiyor.
Buradan basıyor.
Tepkiyi aldığında yukarı çekiyor.
Evet. Eğer beni
Onun püf noktası nasıl biliyor musun? İlk önce kafayı basacaksın.
Evet.
Tepki geldi mi çiftten çekeceksin.
Evet. Yukarı.
Yap bir kombine.
Ben basıyorum. O beni kaldır.
Evet. Güzel.
Eğer çok yürürse de mesela adam çok yürüyor. Ben onu takip ediyorum. Yürüdüğü zaman çıkıyor.
Kola basarak. Evet. Çırpma yapabiliyor musun oradan?
İşte Azeri yapıyor ya usta.
Hayır, sen çift çekişte çırpma yapabiliyor musun?
Çift çektiği zaman araya çekiliyor yapıyor.
Evet. Emincan gel tut şunu. Bakın size göstereyim. Dur orada. Bak çift çekişte de aynı. Alttan aldın. Ayakları oturdun bak. Burada hakimiyeti sağladın çift taraftan. Buradan aldın bir fark bak. Ben çiftten çekerken bir fark şöyle yapardım. Omuza bir basardım. Alttan alıp çekerdi. Gelişine çekerdi. Buradan sonra Murat yapıyor ya, böyle ayak çıkarmaya çalışıyor. Adam bu tarafa doğru dön çıkartınca. Bak böyle döndü, gelişe bak öyle. Ayağı yere koymadan. Hızlandırılmışı. Çektik. Hemen çektik.
Ondan sonra boğabiliyoruz silahları. Alperen Berber, A milli takımın en genç sporcusu. Gençlerden dünya şampiyonu. Yıldızlar dünya şampiyonu geçen sene. Gençler dünya üçüncüsü. Bu sene de 3-5 yaptı U23'te. 2028'de olimpiyat şampiyonu gelecek mi?
İnşallah.
Selam söyle bak genç.
Sırttı vallahi.
Evet. Bak geldi.
Hissetmedim mi? Hissetmedim mi ben söylemesem?
Bak ne güzel geldi. Bir tane daha yapın bakalım %100. Bak ayağı çıkartmaya çalışıyorsun, yerden kesiyorsun ya. Gelişi hemen ayağı yere koymadan. Hadi bir %100 yapın bakalım. Başla Murat. Verme. Verme, verme. Çok yürüdün. İhtar yersin.
Olduğun yere dön.
Sakin, sakin. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Geldi. Puan çıksın. Çok güzel. Güzel.